Teşekkür ederim. Tamam, güzel dediniz. Saçım böyle kalsın o zaman. Ay o kahkül neydi ya? Of. Bir de arkadaşlar her gün aynı olmuyor. Bir gün kötü oluyor. Bir gün böyle bağlamak zorunda kalıyorum full. Onu, ıı, konuşamıyorum gerçekten. Konuk mu alsam, konuk mu alsam konuşma. Ay çok oldu bu. Bir dahaki yaz benim misin? Ya saçım bir garip duruyor da neyse. Chat hoş geldiniz hepiniz. Hmm. Ay şu sinek de burada. Küçücük kelebek var arkadaşlar. Sabahtan beri şurada dolanıyor. Ve az önce benim gözüme giriyordu. Yayın açmadan önce. Ya arkadaşlar kötü duruyor mu şu anda yüzüm falan mı? <laughs> Of. Hmm. Birileriniz evet diyor. Biriniz hayır diyor. Hadi müzik açalım. Bu arada arkadaşlar bu gloss'u öneriyorum. Bayılıyorum. Reklam değil ama çok seviyorum. Bakın. Dudağımda var şu anda. Ve gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ve bunu bana Özlem ablam hediye etmişti. Hayır, gerçekten güzel. Bir dahaki yaz benim misin? Onu mu açsam ya? Dilime takıldı. Aa bak bak burada ne var? Durun size göstereyim hemen nasıl ters çevriliyor bu. Bakın burada ne var arkadaşlar. <laughs> Direkt karşıma çıktı. Şimdi onu açacağım.
Şimdi başlarsam bir yıl içinde İngilizcem nasıl olur? Cevap net. Hiçbir zaman geç değil.
Bir dahaki yaz benim misin?
Sadece bir ayda bile kulağına alış.
Aşkı zamanla.
Ses iyi mi yoksa ses çok mu fazla?
Abim yayın açtı mı?
Aşkı zamanla
Kışlar bahara döner gibidir. Var mı dünyada?
aşkından başka yandı derken her derdime yar ortağım ol da
Ben melekler iner gibidir. O zaman kar mı dünyada? Bin yıl yaşa. Abi sana bir soru soracağım.
Ha, sor bakayım.
Saçım kötü mü olmuş yoksa kalp mü bırakayım şimdi? Açayım mı yani bunu?
İyi böyle.
Değil mi?
Aynen aynen. Yokluğunda cehennem gibidir. Sana yine muhtacım. Gel P K.
Tamam.
Şimdi Damla yayına birilerini alacağız. Tamam mı?
Kimleri alacağız?
Bilmiyorum, rastgele.
Biz kendimiz yapalım ya.
Emin misin?
Evet.
Sana yine muhtacım. Arkadaşlar Damla'ya yenelim ya chat.
Ya, ölüm var dünyada. Tutamam yarını, tutamam yar. Ay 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 ay.
Benim chat'i niye böyle yazıyorlar yine?
Ne?
Sen ne zaman girsem chatim kafayı yiyor. Yokluğunda cehennem gibidir. Sana yine muhtacım. Gel benim baş tacım.
Arkadaşlar biz kazanalım.
Bana yine sen lazımsın.
Hadi beni kazandırın.
Gel benim.
Abim gücümüzü görsün. Dın dın dın.
Hele bir anla.
Aşkı zamanla kışlar bahara gibidir.
Arkadaşlar işte ama şimdi senle ben neden yayın açtığımız zaman sen sürekli üzgün oluyorsun?
Üzgün müyüm arkadaşlar?
Değil misin?
Üzgün müyüm?
Bugün sabah enerjiktin ama. Chat, ee, sana yine muhtacım. Gel benim baş tacım yar. Bana yine sen lazımsın. Gel benim.
Arkadaşlar şu an üzgün değilim.
Sen Damla, Damla'yla küs müsün öyle diyorlar.
Tamam. Hangi?
Nida.
Hayır arkadaşlar, Damla Nida'yla konuşuyoruz.
Konuşuyorlarmış.
Küsmedik. Hiçbir zaman küsmedik. Biz zaten.
Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğimden. Şimdi yar nerede hani yar nerede diye düşer oldu pencere.
Abi sus. Şarkılar karışıyor, sus.
Arkadaşlar fark kafa kafaya hadi. <laughs>
Evet, biz alalım.
Ha. Ha.
Aha. Ne oldu?
Hmm. <laughs> Hmm.
Ne oldu?
Allah Allah. Tamam bunlar gerçek mi?
Neyler gerçek mi?
Hmm. Allah Allah. Chat şaka yapıyorsunuz. Ciddi misiniz? Şaka yapıyorsunuz chat.
Abi ne boş yapıyorsun? Ne oldu?
Bence yok öyle. Olamaz.
Ne oldu ya?
Damla.
Bunun sesini kapatıyorum <laughs> direkt.
Seni özle, özle, kalbimi avuttum çiğ tanem. Seni söyle, söyle, kendimi unuttum.
Bir tanem beni sor beni bu bir tanem.
Sana köle kul bir tanem.
Allah Allah. Bak sen.
Abi sesini kapattım bu arada, hiçbir şey duymadım.
Niye?
Ne niye? Soruyorum cevaplamıyorsun.
Chat ciddi böyle bir olay oldu mu cidden?
<laughs> Çok sinir ediyor. Sesini yine kapattım. Koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Yar nerede hani yar nerede?
Ciddiler mi?
Ne?
Ciddiler mi yoksa?
Olay ne? Bilerekten yapmıyorsa benim adım Damla değil. Ya bu gece gel ya bu gece gel.
Gel gel. Gel bu gece gel bu gece gel.
Irmak teşekkür ederim aşkım.
Kim attı?
Irmak.
Ha, erkek sandım da biraz oldum yani böyle. Ayıktırayım yani.
Hmm.
Gel gece gel gece bu gece gel gel gece gel gece bu gece gel. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şimdi yar nerede hani yar nerede diye düşer oldum pencerelerden.
Aramızın ben. Hadi.
Bak teşekkür ederim.
Ama cezalı P K atacağız. Bence okeyiz.
İki tane kız mı alacaksın?
Evet.
Peki. Şimdi ya nerede hani ya nerede diye şöyle oldum. Tamam al. Kabul ediyorum.
Nerede değil? Pencerelerden. Hmm.
Irmak teşekkür ederim.
Irmak bana neyse P K'da değilmişiz zaten. <laughs> P K'dayız sandım. Chat. Arkadaşlar ne yapalım? Cezalı P K atalım mı yoksa aramıza mı döndürelim? Ne diyorsunuz? Şimdi yar nerede, hani yar nerede diye düşündüm pencerelerden. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri korkardım gideceğinden. Şimdi yar nerede, hani yar nerede diye. Bakıyorum chat. Irmak teşekkür ederim. Gel P K cezalı.
Arkadaşlar hadi beni kazandırın.
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim, cezalı P K. Ne isterseniz yaptıracağım. Bakın ne isterseniz. Ben ben chat'e bıraktım. Ben şunu yapacağım demiyorum. Ben chat ne isterse onu yapacağım.
Arkadaşlar beni kazandırın. Ben de sizin istediğiniz istediklerinizi yaptıracağım.
Kim? Yine mi Irmak? Yine mi Irmak?
Hayır.
Irmak sen de bana gel ya. <laughs> Arkadaşlar. Bakın ne isterseniz yaptıracağım diyorum. Ne isterseniz. Seni yar diye koynuma aldığımdan beri yok. Gideceğim.
Aa ben öndeyim.
Şimdi yar nerede, hani yar nerede diye. Kim atıyor ya sana?
Teşekkür ederim.
Kim atıyor böyle gülüyor?
Boş ver abi.
Boş ver. Chat kim atıyor?
Bilmesen çalışıyorum. Sessiz hayatımı. <laughs>
Ha, okey. Okey chat anladım. Aylar arkadaşlar yenelim de ben ceza yaptırayım ya buna. Eğer şunu yaptırın diyorsanız kazandırın yani.
Atmana gerek yok artık.
Yar nerede hani yar nerede diye düşer oldum pencerelerden. Seni yar diye koynuma beri korkardım gideceğimden. Benim saçım niye böyle ya?
Abi fark atıyorum şu anda sana. <laughs> Farkında.
Tamam. Ha? Tu. Ah. Abi niye hep onu söylüyorsun? Ne söylüyorum ya? Ben ne söylüyorum ki Damla?
Ne yapıyormuşsun ki? Ne söylüyormuşsun ya da? Çok sıcak biliyor musun? Eren teşekkür ederim.
Kim attı ya?
Eren,
Arkadaşlar bana burada vurdurursanız çok güzel olur. Kim o?
Eren teşekkür ederim.
Kim?
Eren teşekkür ederim.
Oğlum bana bir tane bile gelmedi ya.
Eren teşekkür ederim.
Arkadaşlar bana Irmak teşekkür ederim. Bana niye şapka gelmedi ya? Adam bana şapka gelmedi.
Ha?
Bana şapka gelmedi. Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu. Arkadaşlar son videolarımıza bak destek olabilir misiniz chat?
Ben de dinledim ağzını.
Damla.
Ha?
Biliyorlar mı?
Ne?
Olayı biliyorlar mı? Irmak teşekkür ederim.
Ne olayı?
Olayı.
Ne olayı?
Olayı. Chat beni kazandırırsanız ne isterseniz yapacağım diyorum hala anlamıyorum.
Arkadaşlar istediğiniz bir şarkı var mı? Onu açayım.
Bakın sınırı yok. Ne isterseniz Damla'yı yaptıracağım. Ne isterseniz.
Arkadaşlar ben de siz ne isterseniz abime onu yaptıracağım. Tam tersi yani.
Hayır sen zaten öylesin ki.
Tamam yani sen ne yaptıracaksan bana ben de onu yaptıracağım. Yani ben de aynı şekilde, anladın mı?
Sonbahar, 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 sonbahar mı açayım yani?
Yaprak dalından koptu. Sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş senle. Bütün Damla.
Ha?
Şimdi gel şey yapalım mı? Damla yapalım mı?
Neyi? Yok onu yapamam ben şimdi. Bilmiyorum dansı.
Ben yapacağım.
Tamam sen yap o zaman.
<laughs> Ama yanıma geleceksin.
Kazandık. Cezamı vereyim sonra. Arkadaşlar şimdi abime ne ceza verelim?
Arkadaşlar Damla niye dondu yine?
Ya abi git. Git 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 beni kandıramazsın. Arkadaşlar şimdi abime ne ceza verelim? Toka kimin mi? Ne tokası?
Ama o bazı şeyleri okumayacağını biliyorsun. Ama bilerek yapıyorsun da.
Kimin elinde toka? Elinde toka mı varmış? Ay
Ben zaten söyledim yani. Sen niye konuyu açıyorsun ki? Niye olay çıkarmaya çalışıyorsun ki?
söylemedin. Ne, ne? Arkadaşlar burada olayı falan bilmiyorum.
Kolay bu var ya, toka falan yok.
O toka değil ki bileklik.
Bileklik chat.
Kim verdi? Kim verdi?
Dostum ya bir tane.
Arkadaşlar vallahi şarkı. Ne açayım abi?
Merhaba abla.
Merhabalar.
Merhaba.
Abla P K atıyor musun?
Merhabalar. Bir kere atalım ay bakalım.
Merhaba, teşekkür ederim.
Abla sen herhalde şey yapıyordun. Dans ediyordun herhalde. Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Hediye karşılığı değil mi abla?
Ne?
Hediye karşılığı.
Hediye karşılığı.
Abla peki şöyle bir şey yapsa sen şimdi açıp dans etsen, üçümüz aynı anda dans etsek olur mu üçümüz?
Olur.
Ama şimdi hemen.
Tamam.
Abi ben nasıl edeyim şimdi?
Ben de diyeceğim. Böyle yerinde hadi. Başlıyoruz abla.
Tamam.
Ama sen ne diyeceksin?
He?
Bilmiyorum.
Kardeşime diyorum. O da edecek de dans.
O da kardeşim mi o?
Berra teşekkür ederim.
Benziyor mu abla bana?
Aşkım teşekkürler.
Yok, hiç benzemiyor.
Değil mi abla, ben daha güzelim.
Ne?
Abla diyor sen daha güzelsin diyor. Sana benzemiyor diyor. Ne diyorsun abla?
Ne?
Gayet keyifliydi yani.
Abla çok güzel yapıyorsun sen.
Evet.
Nereden öğrendin dans etmeyi?
Kendim öğreniyorum.
Abla bir saniye chat'e soracağım. Arkadaşlar size nasıldı? Doğru söyleyin. Nasıldı? Güzel miydi değil miydi?
Ben çok beğendim. Ben gerçekten çok beğendim.
Yani herkesin favorisi bu ha ha yani.
Abla harbiden yetenek var ya. Abla chat bir şey değil mi? Chat şu an var ya yıkılıyor gülmekten. O kadar beğenmiş ki. Diyorlar ki bir kez daha.
Bir kez daha.
Yani üçümüz de diyoruz zaten. Tek sen etmiyorsun abla.
Teşekkürler. Hay bakalım. Üçümüz de yapalım. Haydi üçümüz yapınca daha şey olur yani ortalık.
Öyle diyorum zaten. Hani tek sen yapmıyorsun.
Üçümüz de yapıyoruz zaten.
Üçümüz beraber yapacağız. Üçümüz yapacağız. Yani.
Çok güzeldi ablacığım.
Teşekkürler. Teşekkür.
Ablacığım memnun olduk.
Rica ederim. Rica ederim.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
<laughs>
Teşekkürler.
Yani kendine iyi bak ablacığım. İyi yayınlar diliyorum sana.
Görüşürüz ablacığım.
İyi yayınlar size de teşekkürler.
Bay bay.
Bye bye canım.
Bir an çıkmayı unuttum. Ay abi. <laughs> Bunlar tamam ablar.
O dil hareketi beni ya. O dil hareketi var ya beni bitirdi.
Ay.
Ne diyorsun?
Hmm.
Bekle beni oğlum.
Artık aslanlar tutmadı.
Affet beni akşamüstü bu yolda yaşarken. Sabaha kadar affet. Arkadaşlar Çivila yayında mı?
Onlar arkadan ağlarlar, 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 ağlarlar. Dedim ki her şey bende var. Ay.
Ha.
Irmak teşekkür ederim.
Irmak teşekkür ederim.
Irmak bak kıskanıyor beni.
Belki atar ne biliyorsun.
Kıskanıyor beni.
Arkadaşlar bakın. Cezalı P K <clears throat> Damla'dan intikamımı alacağım.
Aa dur. Sen ceza vermedim.
Verdin ya.
Vermedim.
Verdin ya Damla iyi misin?
Hayır.
Şizofren misin?
Hayır. Hayır. Şimdi abi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ceza ver. Bana ceza verdin.
Şimdi arkadaşlar ne, yap- ne yapıyor biliyor musun?
Bana ceza verdin.
Ee, dur bekle düşünüyorum ne yap.
Kanka. Kanka bana ceza verdin kanka.
Kanka vermedim.
Kanka.
Kanka vermedim. Boş yapma. Bekle dur düşünüyorum ne ceza verebilirim.
Bana ceza verdin kanka.
Onlar arkadan avlarlar. Var, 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 var. Dedim ki her şey bende var, var, var.
Ya da ben sana ceza vermeyeyim, cezalı olmasın direkt. Ben kazanıyorum zaten.
Hayır, ben cezalı olmasını istiyorum.
Ben istemiyorum. Sen cezanı yapmıyorsun.
Söyle yapacağım.
<laughs> Böyle yola geldim. <laughs>
Ne cezan?
Bu çok gerçek şeyine karşı.
Ne vereceğim?
Bir bak yaz bilmiyorsun. Aklıma ceza gelmiyor. Arkadaşlar ceza önerir misiniz lütfen? Benim aklıma bir ceza gelmiyor.
Chat kazanırsam dedim yani.
Kumralım mı açayım?
Söyle kumralım benim adım neydi?
Az önce Az önce.
Sahip olduğum her şeydin.
Arkadaşlar saçımı nasıl?
Bizi alıp gittin.
Hmm.
Onlar arkadan avlar. Var, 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 var. Irmak teşekkür ederim. Irmak bana geçmiş. Ama Irmak'ı çaldım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ha?
Arkadaşlar ne ceza verebilirim ben şimdi ya?
Irmak'ı çaldım. Alo.
Abin sen sana üzüldüğü için gelip sana hediye attı.
Irmak'ı çaldım.
Nasıl? Nasıl çalabiliyorsun?
Irmak'ı çaldım. Irmak benim artık benim e, beni destekliyorsan artık bana bir tane daha hediye atar mısın? Gül de olur fark etmez. Yeter ki haberimiz olsun.
Hayır, Irmak benim destekçim.
Hayır. Kimin destek?
Bizim Irmak'la aramızda bir bağ var. Irmak sayesinde kazanıyorum ben tüm iyi şeylerimi.
Aa, sana kalp mi attı? Sana kalp mi attı?
Bana da attı. Senden çok bana attı. Değil mi Irmak?
Irmak ikili oynuyor. Ben Irmak'ı sevmedim. İkili oynuyor Irmak.
İki de oynamıyor bu arada. Sana bak.
Bak bana gül attı.
Sana acı, sana acıdığı için hediye atıyor.
Bana gül attı.
Abi.
Hadi canım.
Ceza bulamıyorum.
Ben bulurum. Seda teşekkür ederim. Ben bulurum, sen rahat ol. Arkadaşlar Damla'yı yenersek. Bakın chatte şu an ne isterseniz onu yapacağım. Damla'yı yenersem. Öyle bir ağır şey söyledim.
Arkadaşlar ben de beni kazan kazandırırsanız ne isterseniz.
Hatta konuk alırım. Konuk ne isterse onu yaptırırım Damla'ya. Söz veriyorum chat. Ne istersen. Damla var.
Bak bak. Arkadaşlar beni kazandırın, yalan atıyor abim.
Bana kim tokmak vurdu?
<laughs> Araya ayrılık.
Onlar arkadan avlarlar.
Ben nerede?
Dedim ki her şey bende var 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 var. Kim bana tokmak vuruyor?
Zehra teşekkür ederim. Irmak hala benim tarafımda Damla. Bilmem anlatabildim mi?
Ama bu da çok efsane değil mi ya?
Onlar arkadan havlar var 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 var. Arkadaşlar otuz saniye chat almamız lazım.
Bak ceza yazıyorlar.
Chat hayır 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 arkadaşlar. Alalım lütfen. Bakın aklımda mükemmel bir
Arkadaşlar abime iki tane ceza vermemi istiyorsanız beni kazandırmanız gerekiyor.
chat hadi ya. Ay yirmi saniye arkadaşlar. Ben benim bu arada on beş saniyelik şarjım kalmış. on saniyelik.
Ne?
Şarjım on saniye sonra bitiyor.
Ya git ya.
Ha, teşekkür ederim de yetişemedik. Hayır.
Abi iki tane cezana hazır ol. Berra teşekkür ederim aşkım. Abi Berra varsa kazanacağına inandın mı sen?
Ne veriyorsun?
Şimdi iki tane mi?
Ah diyorum abi. Ne veriyorsun?
Şarkı söyle.
Hangi şarkı söyleyeyim?
Birinci yazan şarkı söylemek. Ha istediğin bir şarkıyı söyle. Ama ben dur diyene kadar.
Bir şarkı söyle söyleyeyim.
Yok istediğim bir şarkı söyle. Ben dur diyene kadar.
Tamam.
Hadi.
Tarare.
Hayır, düzgün bir şey. Hadi.
Ya lilli ya West business kilik yalla ugelu lil lilo gelek bomba elbetin وتير الفو وهالفو زائي ولي دقراني مخلوق نمت دالي بجناي.
Abi. Hayır. Düzgün bir şarkı kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Sesini kapattım. Kabul etmiyorum.
Ben bu arada gayet güzel söylediğimi düşünüyorum.
Hayır, hayır. Başka bir şey. Türkçe bir şarkı olacak. Kabul etmiyorum.
Tamam.
Başka bir şey.
Bana o zaman bir şarkı söyle.
Arkadaşlar ne söyleyebilir? Abimin chatine yazın ne söyleyebilir?
Chat ne söyleyeyim?
Bildiğim bir şarkı var mı?
Kumralım. O zaman da P K atalım. Yani kumralım diyorlar.
Sen bilirsin. <laughs> Ne?
Niloya söyle diyorlar. Niloya.
Hayır.
Niloya, Niloya, Niloya derler adımı. Seda teşekkür ederim. Ne söyleyeyim Damla?
Bilmiyorum.
Manifesti söyle, bilmem ki onu. Vay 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 Demet abla.
Hayır.
Geldin otur ve şöyle.
Ati'den söyle o zaman. Ben dur diyene kadar. Ati'nin bildiğini bildiğini.
Ne geldi sana ya?
Berat teşekkür ederim.
Atiden mi?
Evet.
Ne söyleyeyim?
İstediğim bir şey söyle Ati'den. Ama ben dur diyene kadar.
Nasıl başlıyordu ya o şarkı?
Hangi şarkı söyle ben bilirim.
yirmi beş nasıl başlıyordu?
<laughs> Ne bileyim.
yirmi beş nasıl başlıyor? İlk sözü neydi yirmi beşin? Hatırlayan var mı? yirmi beş nasıl başlıyor?
Ama yok başladı bilmem ne. Ama yok diyordu.
Yalan yok M'yi söyleyeyim mi?
O ne?
Sen de alışırsın artık yalan yok.
Hayır.
Biriyle tanışırsın sana karnım tok.
Dur dur. Bakayım hemen.
Basarım çok.
Hmm.